Herkese merhaba arkadaşlar ben Emre Müge da geçtiğimiz aylarda Arzu Aygün'den acı haber gelmişti ve stüdyoda çok duygusal anlar yaşanmıştı. Bu anlar karşısında Mügeanlı da gözyaşlarına hakim olamamıştı. Fakat bugün yüreklerimize en azından bir parça olsun su serpen bir haber geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız ve kadınlarımıza yapılanlara dur demek istiyorsanız videoyu beğenip bize destek olabilirsiniz. Haftalarca aranan 35 yaşındaki iki çocuk annesi Arzu Aygün sevgilisinin itirafının ardından ormanlık alanda bulunmuştu. Arzu'nun ailesi evladımızı koruyamadık demişti. İşte o şahsiyete bugün müebbet hapis verildi dostlar. Umarız ki cezasını fazlasıyla çeker ve hiç çıkamaz. Gelişmelerin takibinde olmaya bizzat devam edeceğim. Kadınlarımıza yapılanlara dur demek için, sesimizi duyurmak için videoyu beğenip yorum atarak destek olabilirsiniz. Allah rahmet eylesin tekrardan. Allah kızına ve ailesine sabırlar versin. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.